Selam arkadaşlar, ben Furkan. Bugün 2-2,5 yıldır kullanmış olduğum bir tane taktik kalem vardı. Onu tanıtmak istedim, tavsiye etmek istedim. Mil-Tec tüfek çantasını aldım, tüfek malzemesini aldım. Bir de taktik normal taşıma çantası aldım. Bu markayı sevdim. Kalemini de kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar Mil-Tec kalemimiz geliyor. Kutusu gayet güzel. Karşımıza tanıtım rehberi çıkıyor. Bunu ben sonra göstereceğim sizlere. İngilizce, arkası Almanca. Bu nem yapmasın diye biliyorsunuz zaten. Kalemimiz bu. Bu şekilde geliyor. Aparatları tanıtmadan önce kalemi göstereyim. Sonra hepsini takıp çıkaracağım. Mil-Tec'in böyle bir arkadaşlar taktik kalemi. Gövde alüminyum, malzemeleri paslanmaz çelik. Onları da göstereceğim sizlere. Benim parmaklar uzun, avucum geniş. Bana rahat oluyor. Kalemi rahat kullanıyorum. Ağırlık standart. Boyunu falan ölçmedim. Ağırlığını ölçmedim. O kadar detaya girmek istemedim. Çünkü bu kalemin bir şeyi yok. Seçimi yok. Yani küçük boy, L, M falan diye bir seçimi yok. Şimdi şu anda kalemi size ben tanıtayım. 1, 2 ve 3 bölmeden oluşuyor. Şu anda bu kalemin bu bölmesinde cam kıracağı var. Tungsten çeliği dediğimiz ısıya en yüksek derecede duyarlı olan cam kıracağından yapılma. Elmas cam da diyebilirsiniz, elmas da diyebilirsiniz. Tutup kırmaya yarıyor. Sağlam uçlu, sorun yok. Şöyle burada tutma yeri var. Tırtıkları görüyorsunuz. Buradan çeviriyorsunuz. Çevirince parçaya ayrılıyor. Parçamız çıktı. Burada paslanmaz çelik bıçağımız var. Böyle tutup artık ne kesersiniz, ip mi kesersiniz, ne yaparsınız bilmiyorum. Bir tane bıçak çıkıyor ortaya. İster bıçak, ister cam kıracağı olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii bunların hikayelerini size yazmayacağım. İşte zor durumda mı kalırsınız, şurada mı olur, burada mı olur, Allah göstermesin. Biz sevdiğimiz için bunları alıyoruz. İnşallah kötü günlerde kullanmazsınız. Ama bıçak ve cam kıracağı güzel iki tane aparat. Benim bu şekilde kullanıyorum. Hoşuma gidiyor. Ve bu şekilde taşıyorum. Bunun dışında tabii bunun bir de kalem tarafı var. Kalem olarak taşımak isterseniz de üst kısımdaki ayrıcı var. Şuradan çeviriyorum.
Bu şekilde parçaya bölünüyor. İster böyle kullanın, ister çevirip cam tarafını takıp çeviriyorsunuz. Bu kadar. Şu anda kalem oldu. Ben kalem olarak cebime sağıma soluma koyduğum için montu çizmesin diye, cebimi çizmesin diye camda taşıyorum. Kalem kullanacağım zaman söküp kalem haline getiriyorum. Bu şekilde kalem olarak kullanıyorsunuz. Burada yakanıza tutturmak için tutma yeri var. Kıskacımız var. Üst kısım parmağınızı koymak için, böyle bastırmak için tasarlanmış bir güzel bir oyuk var burada, bayağı bir aşağı doğru. Ve üst kısımda çıkıyor. Üst kısımda ayrılıyor. Burası çok önemli. Az sonra size göstereceğim. Bunu kullanmak istemeseniz çıkarabiliyorsunuz. Bunu sökebiliyorsunuz. Şöyle ayıralım parçaları. Paramparça yapalım kalemimizi. Evet. Bu da en son hali. Hatta bir dakika. Şurada bakın bir alttan sökmüş. Bu da kaldı. Şimdi gelelim tanıtıma. Bunları da size şimdi takacağım. Niye parçalara ayırdığımı göstereceğim. İki tane kalem yedeğimiz var kutu içerisinde. Bunların ömrünü bilmiyorum. Yani ben 2 yıl oldu. Hala üzerindeki kalemle kullanıyorum. Bunları kullanmadım. Böyle iki tane daha yedek var. Bununla beraber 3 diyelim. Şimdi yanında bıçak geliyor. Bıçağı ben taktım. O yüzden burada yeri var. Bıçak ayrı geliyor. Burada bir tane düdüğümüz var. Şimdi bunlar nereye girecek burada? Nereye takacağız? Onu göstereceğim sizlere. Düdüğün sesine bakalım isterseniz. Tabii çok apartmanda olduğum için çok çalmadım. Ama işe yarar. Sesi iyi düzeyde. Koyalım bunu. Burada bir tane magnezyum taşımız var. Magnezyum taşı işte bıçakla beraber ateş yakmak için kullanılır. Tabii tercih meselesi. Yani magnezyum taşı ben taşımıyorum. Çünkü iki bölme. Ha bu arada iki bölmemiz var arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim size. Yani magnezyum taşı, düdük, cam ve bıçak. Yani bunların sadece ikisini tercih edip kaleme koyabilirsiniz. Burada bir adet. Burada şimdi diğer sevdiğim malzemelerden. Onu da göstereyim. Burada bir adet Krodyum vanadium malzemesinden. Bakın şurada yazıyor. Acaba görme imkanımız var mı? CRV yazıyor. Krodyum vanadium bu sanayilerde en fazla kullanılan tornavida, yıldız, işte düz tornavidalarda kullanılan malzemedir. Kırılmaz, baskıya çok dayanıklı bir malzemeden üretilmiş uçlar. Bu sette benim en sevdiğim krodyum vanadium Yıldız tornavida ve düz tornavida çeşidi. Paslanmaz çelik bıçak ve alüminyum kasa. Kıracak da tungsten dediğimiz çelikten yapılma. Malzemeler özenle seçilmiş. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi gelelim bunların montisine. Çok güzel bir detay var burada. Ne yapalım? Bıçaktan gösterelim. Şöyle kalemi kapatalım. Kalemi kapattık. Şuradan düz tornavidayı içine atalım. Yıldızı kullanalım mesela. Bunu da şöyle kapatıyorum. Ha, bu arada şurada bir detay var. Şimdi burada kalemin geniş yüzü var. Diğerleri ince bakın. Düz çubuk halinde. Buradaki yüksek. Bu tutma yeri kıskaç diyelim. Oraya gelecek şekilde ben kapatıyorum. Evet. Kalemimiz bu şekilde. Şimdi ben ne yapacağım? Yıldız lazım oldu ya da düz lazım oldu. Bu arkada oluyor zaten. İçinden aldığımızı düşünün. Buraya takacağız. Bıçağı şöyle ortasından tutuyorum. Hafif bir baskıyla çeviriyorum. Şöyle ışığa tutalım. Bıçak çıktı. Hayırlı olsun. Bunu alıyorum. İçinde altıgen var. Oktagon var galiba. Altıgene takıyorum. Bakın sesi duymuşsunuzdur. Tık etti. Ve düşmüyor. Bakın sert baskı yapıyorum. Düşmüyor. Yani öyle bir tutuyor ki içindeki. Öyle basit bir tornavida gibi düşünmeyin. Gerçekten çok işe yarayan, baskı yapıp bir yeri baskılayıp da çevirebileceğiniz bir işe yarıyor tornavidalar. Düz uç, yıldız uç, sağlam tutuyor. Krodyum vanadyum kırılmaz. Hem malzemesi iyi hem kullanımı iyi. Ne yapalım biz? Şu bıçağı buraya takalım. Tekrardan. Tabii dikkatli olalım. Elimizi kesmeyelim. Aslında kesmiyor arkadaşlar. Belki yani oradan izlerken siz şey gelebilir. Yani ucunu bakayım şöyle bir gözüküyor mu? Şu kısım. Evet, keskin bayağı ama ben tam ortasından şuradan tutuyorum. Kesmiyor. Yani bir aparatı takıp çıkarırken elimi sağımı solumu keser miyim diye düşünmeyin. Hiç sıkıntı yok. Elmas ucu da takıyorum. Elmas ucu taktım. Çevirdim. Kalem şekline getirdim. Bu şekilde kullanabilirim. Ha, şimdi bunlar ne olacak? Bunları çevirdim. Dedim ki bunlar içinde kalsın. Bunu koydum. Bunu koydum. Yanımda ben taşımak istiyorum. Bu aparatlar bir işe yarasınlar. Yanımda olmayan aparat ne diye taşıyayım?
Evet. Kalemin içerisinde ne oldu? Düz uç, yıldız uç, cam, hani cam kırıcı, bıçağımız oldu. Bir de kalemimiz oldu. Böyle ultimate bir taktik kalemimiz oldu. Yani ben çok şık olduğunu düşünüyorum. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ben burada magnezyum ve düdüğü taşımıyorum. Cam kırıcı ve bıçağı taşıyorum. Bir de uçları taşıyorum. Bunların da burada takma yerleri var. Az önce bıçağı taktım ya, yani söktüm. Düz ucu taktım, yıldız ucu taktım. Bu magnezyum taşının da düdüğün de burada takma yerleri var. Bakın burada görüyor musunuz? Ben bunları tercih etmedim. Kutusunda saklıyorum. Şimdi burada bir ince ayar var. Ne ince ayar var? Yıldız uç ve düz tornavidayı, hani ucu koyduğumuzda bu tarafa diye bir ses yapıyor. Bu sesin önüne geçebilirsiniz. Bu benim kalemim. Babamın kalemi. Bakın. Hiç ses yok. Ama içerisinde düz uç ve yıldız uç tornavida var. Burada basit bir ben trik yaptım. Ne yaptım? Açıyorum. İçerisine çok hafif pamuk koydum arkadaşlar. Aldığımda tekrar pamuğa koyuyorum. Tekrar pamuğa koyuyorum. Pamuk kalemi cebimde taşırken ya da sağıma soluma artık nereye koyduysam orada şıkır şıkır ses yapmasını engelliyor. Çok hafif bir pamukla beraber bu sesin de önüne geçiyorsunuz. Daha böyle sağlam tek tüp bir kalem oluyor. Bu benim için önemli. Yani belki sizin için önemli olmayabilir ama ben kalemin böyle tok olmasını, bakın hiç ses yok. Hiç ses yok. Bunu taşırken devamlı şık şık ötmesin diye böyle bir çözüm buldum. Sizin daha iyi çözümleriniz olabilir. Bu şekilde kalem tek parça, sessiz, daha işlevsel oluyor. Bunu yerine koyalım. Böyle bir kalemimiz var. Malzemeleri saydım. Saymadığım var mı? Saymadığım yok. Bütün değişiklikleri gösterdim. Sadece şu kalemi sökmedim. Hani şu, onları da gösterelim de. Kalemde arkadaşlar sökmedim. Bir daha uğraşmak istemedim. Yani şimdi bu kalemi çıkarırsam bunun herhalde değişimi biraz zor. Hiç denemedim. Burada takma yeri var. İki tane yedek kalemimiz var. Kalemi çıkarıyorsunuz. Bittiği zaman bunları değişiyorsunuz. Hepsinin yeri mevcut. Tıpkı bıçağı taktığımız gibi diğer kalemi de takıyoruz. Tornavida setimizi bu gösterdim. Bunu gösterdim. Kutu içeriği bu kadar. Kutu içerisinde bir işte nem alsın diye bundan var. Bir tane Kılavuzumuz var, rehberimiz var. Burada dikkatimi bakıyorum çekmeyen, anlatmadığım, es geçtiğim bir şey var mı? Yok. Evet. Arkadaşlar 5-11'in kalemi var. Birçok farklı markanın kalemi var. Ama Mil-Tec niyeyse bana en çok hitap eden kalem oldu. Gerek tutma yerindeki çentikler olsun, gerek malzeme hafifliği, kalitesi olsun, kullandığı malzeme olsun. Tekrar söylüyorum. Alüminyum kasa, paslanmaz çelik bıçak, tungsten çelik cam kıracağı. Başka saymadığım yoktur. Evet. Hepsine, bir de krodyum vanadyum. Evet. Yıldız uç ve düz uç içinde krodyum vanadyum kullanmış. Yani bunlar arkadaşlar bu işi yapanların özen gösterdiğini ve ne kadar malzeme bilgisine değer verdiğini gösteriyor. Uygun bir kalem olduğunu düşünüyorum. Tabii şu fiyat YouTube kuralları gereği herhalde söyleyemiyorum diye biliyorum ama fiyatı gitgide artıyor. Yani ben aldıktan sonra şu an fiyat 4 katına çıktı. Bilmiyorum. Yani ben aldığımda piyasa uygundu ama şu andaki fiyatı uygun gelir mi bilmiyorum. Şu anda alacak olsaydım alır mıydım? Belki. Yani taksite bağlı. Ama benim tercihim bu kalem oldu. Tabii kalemi elinize almadan internetten bakıp da almayın. Benim dediğim gibi parmaklarım uzun, avucum geniş. Kalemin duruşu bende iyi. Kalemin büyüklüğü beni rahatsız etmiyor. Bakın şu sesi görüyor musunuz? Bir şey yazarken tık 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 oluyor. Alacaksanız mutlaka pamuk koyun, ses yapmasın. Onun dışında benim gibi taktik severleri doyuracak bir tane kalem. Şöyle yerine koyuyorum. Kutu içeriğini tekrar göstereyim. Yıldız uç, düz uç, kalemin içinde, bıçak takılı, magnezyum taşı, düdük, kalem yedekleri. Nemini koyuyorum şöyle, nem alıcıyı. Rehberi koydum. Kapağını kapattım. Mil-Tec. Ha, mil tec taktik kalem diye olur. Storm diye olur. Storm modelinden bu kalem. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kalem hakkında anlatacaklarım bu kadar. Diğer taktik malzemeler için de ayrıyetten video çekmeyi düşünüyorum. Bayağı bir ara vermiştim. Galiba 1-1,5 yıldır video atmıyordum. İnşallah bundan sonra biraz daha video atacağım. Silah tüfeklerden daha çok biraz taktik malzemeleri de göstereceğim sizlere. Yorumlarınız, fikirleriniz varsa benim için değerli, yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.